Teşekkür ederim.
Teyze en sevdiğim arabamı bulamıyorum. Her yere baktım.
Çantalardan birine karışmıştır belki. Ha?
Hayır, sabahtan beri elimdeydi.
Tamam şöyle yapalım. Ben de bakayım. Eğer bulamazsak sana yenisini alırım. Tamam mı?
Ama benim oyunlarım vardı. Çok güzel oyunlar oynadık. Nasıl bırakacağım ben onu?
Hmm, Kuzum benim, sen hiç merak etme tamam mı? Ben onu bulur bulmaz size yollayacağım.
Teyze, bir daha Ayşe'yi, Sedef ablayı göremeyecek miyiz?
Bilmiyorum ki güzelim. Sen düşünme şimdi bunları, tamam mı?
Burayı çok sevdik teyze. Hep burada kalsaydık olmaz mıydı?
Bakın çocuklar, olmaz. Olmaz, bizim gitmemiz gerekiyor, tamam mı? Hem yeni yuvamız bizi bekliyor. Çok güzel olacak. Tamam mı? Hepimiz için en iyisi bu. Anlaştık mı? Siz şimdi gelin bakayım, bir sarılın bana. Üzülmeyin, tamam mı? Oh yavrum. Oh.
Ee bu sefer hala duruyor burada bir şey yokmuş gibi. Kız bunun kirazdan mevzuları yok muydu? Olmaz mı komşum? Kiraz bas bas bağırdı meydanda, duymadınız mı? Seviyorum diye.
Karşılık alamadı herhalde. Tasılara toplamış taşınıyormuş kadın.
Ada Gül. Ben derdimi kime anlatayım Ada Gül?
Sefer, oğlum.
Ana, hoş geldin.
Hoş bulduk. Duyduklarım doğru mu oğlum?
Ana gel hele şöyle bir oturalım.
Gülsüm dünürüm bana her şeyi anlattı. Kiraz Hanım'la aranda olanları.
Ana, hiçbir şey görüldüğü gibi değil. Kiraz iyi insan ama ben vallahi ona umut verecek bir şey yapmadım ana.
Neden yapmayasın Sefer? Bizim ne düşüneceğimizden çekiniyorsan benim rızam var. Git evlen Kiraz'la. Bir saniye bile düşünme.
Ana, kurban oldum anam. Ne diyorsun sen? Olur mu öyle şey?
Ben sahiden sonra yapamam anne.
Taner'imin evlenmesini zamanında çok istemiştim. Sırf Taner için değil. Bebesi için de tabii. Şimdi giden benim kızım bile olsa aynı şeyi senin için istiyorum Sefer. Torunlarımın anaya ihtiyacı var. Kiraz'ın neler yaptığını gözlerimle gördüm. Ayşe'nin yanaklarına renk geldi. Gözleri parıldadı. E, Sedef'im, İsmet'im desen çocuk olduklarını hatırladılar. Onların mutluluğu için değmez mi oğlum? Bak, şimdi karar vakti. Kiraz taşınıyormuş. Bir daha bu topraklara dönmeyecekmiş. Ya şimdi harekete geçer, onun gitmesine engel olursun. Ya da bir ömür boyu bunun pişmanlığıyla yanar durursun. Benden sana tavsiye oğlum. Bunu kendine yapma.
Kiraz evde mi? Konuşacaklarım var da.
Çok geç kaldın Sefer. Kiraz gitti.
Kiraz abla!
Gitti mi gerçekten?
Gitti tabii.
Kiraz abla gitti mi?
Hı.
Sefer abi niye duruyorsun ya? Gitsene peşlerinden, Kiraz abla gidiyor.
Sefer abi. Abi bak benim için bunu demek çok zor ama... Kiraz ablayla evlen. Vallahi bak. Biz hepimiz bunu çok istiyoruz.
Hadi.
Öğretmen.
Koş. Koş koş koş.